Herkese merhaba. Size bu videomuzda çocuklar için çizgi film önerilerinde bulunacağım. İlk filmimiz Madagaskar. Bu seriyi hepiniz zaten biliyorsunuzdur. Çok yeni bir seri olmamakla birlikte e, hayvanların macerası bizi her zaman ilgilendirdi. E, Kemal de yaş itibariyle daha güzel algılayabildiği için biz sık sık e, bu tip filmleri alıyoruz ya da işte sinemaya gelen yeni animasyonlara gitmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi çok hoşumuza giden e, Madagaskar oldu. Bütün serilerini izliyoruz. Hoşumuza gidiyor. Diğer bir filmimiz, <laughs> aslında film demeyelim, küçük küçük skeçlerden oluşan e, bir seri bu. Bu Angry Birds'ü bilirsiniz. Onlardan bu domuzcukların hikayeleri, domuzcuklar iş üstünde. E, Piggy hikayeleri diye geçiyor. E, konuşmasız e, bir seri bu. Dolayısıyla her yaştan çocuğun gayet rahat algılayabileceği, e, Piggy'lerin e, çalışırken başlarına gelen türlü türlü küçük küçük hikayelerden bahsediyor. Çok komik. Ben büyük olarak da çok <laughs> zevkle izliyorum. Dolayısıyla tavsiye ediyorum. Ee, evet, bunu bazılarınız belki bu yaş için tavsiye etmeyebilir. Ama ben küçüklüğünden beri e, Kemal'e yani Hayao Miyazaki filmlerini izletiyorum. E, birazcık derin e, filmler olsa da önemli değil. O görselliği en azından algılayabilmesi açısından önemliydi ve gerçekten hiç korkmadan izledi bütün serilerini. E, en güzel de en onun yaşına yakışır olan da Küçük Deniz Kızı Ponyo oldu. E, bunu biz herhalde iki yüz üç yüz kere izlemişizdir. Hep <laughs> başa sardırıp en baştan itibaren o e, küçük çocuğun balıkla karşılaşma sahnesini defalarca izleyerek günlerimiz geçti diyebilirim. E, Ponyo'yu şiddetle tavsiye ederim. Eğer görmediyseniz e, Miyazaki'nin diğer filmlerinde, animasyon filmlerinde mutlaka görün. E, çocuklarınızın yaşı birazcık, yani dörtten büyükse de diğer filmlerini de rahatlıkla izletebilirsiniz ve siz de izleyin ayrıca. Neşeli Ayaklar var diğer bir filmimiz. Ee, bunu da biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Bu da yeni bir seri değil, yeni bir film de değil. Ee, ama biz çok hoşumuza gitti. Yani kapağı hoşuna gitti daha doğrusu Kemal'in. Ve e, içinde sürekli şarkılar söylenmesi, danslar edilmesi tabii ki onu etkiledi. Ama bildiğiniz gibi küçük bir penguenin başına gelenler, e, şarkı söyleyemeden dans ederek nasıl hayatını geçirdiğiyle ilgili bir konusu olan bir film, bilmeyenler için anlattım.
E, Ters Yüz, bunu diğer videomuzda Şubat ayı favorilerimde zaten güzel bir şekilde anlatmıştım. E, Inside Out isimli film bu Oscar ödülü aldı animasyon film dalında. Ee, çok başarılı bir film. Gerek küçükler için gerek büyükler için. Küçüklerin de rahatlıkla algılayabileceği bir film. Ee, beynimizin içinde oluşan bir takım e, sistemler ve kendi duygularımızı konu alan bir film. Muhakkak izleyin derim. E, bence muhakkak büyükler de izlemeli, küçüklerden ziyade. Onlar nasılsa izliyorlar. Köfte Yağmuru, e, Köfte Yağmuru'nu biz çok zevkle izledik. Defalarca yine bunu da izledik. E, bu da çok kaliteli yapılmış e, bir film. Dolayısıyla heyecanlı ve bir, e, daha doğrusu bir küçük çocuğun hayali, bütün küçüklüğündeki hayalini gerçeğe dönüştürmesiyle ilgili bir film bu. E, burada böyle doktor kıyafetli, bilim adamı kıyafetli bir çocuğun hikayesi. Bu çocuğu saçları itibariyle ve o önlüğü itibariyle Kemal de bayağı bir taklit etmişti bir dönem. Ee, benim gömleklerimi giyip. Dolayısıyla biz de böyle keyifle hem canlandırmasını yaptık hem <laughs> filmi izlemiş olduk. E, Leylekler, e, birkaç ay evvel bu filme gittik sinemada. E, çok zevkle izledik. Ben özellikle çok keyif aldım. <laughs> Peki Kemal'den daha çok keyif almış olabilirim. E, gerçekten e, çok tatlı bir film. E, bir çocuğun kardeş istemesiyle e, o kardeşlerin dünyamıza nasıl geldiğiyle alakalı ve leyleklerin bu durumla ilgili <laughs> neler yaptığıyla ilgili e, o konuyu işleyen bir film ve başlarına gelen tabii ki türlü türlü maceralar. Dolayısıyla bunu da tavsiye ediyorum. Ben animasyon izlemekten, çizgi film izlemekten çok zevk aldığım için e, bilmiyorum ne kadar ilgileniyorsunuz ama e, beni başka yerlere götürdüğüne inanıyorum ve çok güzel vizyon açtığına inanıyorum. O hayal dünyanızı tekrardan ortaya çıkarıp genişlettiğine inanıyorum. Dolayısıyla bence ara ara izlemek faydalı olabilir. Çocuğunuz olsa da olmasa da. Rio, bu da yeni bir yapım değil ama e, yine çok eğlenceli, e, Brezilya'da geçen nefis e, bu papağanların hikayelerini ve diğer hayvanları da konu alan bir film. O yüzden bunu da tavsiye ediyorum. Ama muhakkak izlemişsinizdir zaten çocuğu olanlar. Alvin e, ve Sincaplar. Alvin'in e, bir serisi bu esasında. Üç tane, üç bölümden oluşan. E, bu bölümleri de tavsiye ederim. Çok tatlı şeyler başlarına geliyor. Nasıl ünlü oldular, nasıl şarkıcı oldular. Ünlü olduktan sonra, şarkıcı olduktan sonra profesyonel hayatta başlarına ne türlü maceralar geliyor, onu işleyen bir seri. E, bu da bizim çok eski bir D V D'miz. Bunu da göstermek istedim. Yaşı küçük olanlara tavsiye için. Sevimli Dostlar. Burada da Ee, kaç tane şarkıdan oluşuyor? Tam olarak on tane şarkıdan oluşuyor. Burada, e, kahvaltıyla ilgili, işte diş fırçalamayla ilgili, tuvalet eğitimiyle ilgili çeşitli rutinlerimizi, küçüklerin rutinlerini anlatan ama şarkılarla hem tatlı bir şekilde anlatan hem de onlara ufak ufak mesajlar veren bir D V D bu. Şarkı D V D'sidir. E, film zannetmeyin. Dolayısıyla çocuğunuza küçük yaştan itibaren bir şeyleri işlemek istiyorsanız küçük küçük izletebileceğiniz bir D V D idir. Benim D V D tavsiyelerim, çocuklar için animasyon ve D V D tavsiyelerim, ayrıca büyükler için <laughs> animasyon tavsiyelerim bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bu konuyla ilgili sorularınız, yorumlarınız, önerileriniz olabilir. Lütfen videonun alt kısmına yazınız ve videomuzu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın.